Kahvaltıda ne yiyorum? Genelde yumurta, peynir, peynir severim. Ee, yumurta, zeytin, e, patates kızartması da yiyorum. Yer yer güzel patates kızartmasını da severim. Menemen de severim. Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı? Menemen, bak hiç anket yapmadık. Hadi bunu yapalım. Çok saçma, konumuz dışında bir anket olacak ama menemen soğanlı mı olur, soğansız mı? Soğanlı, soğansız. Menemen bir kere yedim. Ne? Bir kere mi yedin? Nasıl nasıl bir kere yedin ya? Ülke ikiye bölen anket. Soğanlı, soğanlı önde abi. Soğansızlar. Ee, soğanlı. Şimdi bir dakika, bana soracak olursanız abi. Ya ben soğan seviyorum ama açıkçası şimdi sabah ne zaman yediğime bağlı. Yani genelde menemen sabahları yenir. Kahvaltıda kahvaltıda yiyorsun menemeni. E şimdi abi yani no, öğlen dersi akşam dersi hareket de genelde kahvaltıda yeniyor. E şimdi abi sabah sabah soğan yiyesim gelmiyor ya. Tamam, güzel bir tat veriyor ama sabah sabah ya o sabah sabah. <laughs> O yüzden yani, yoksa soğanı da severim aslında. Soğanlı menemen de yerim, ayrı hikaye. Ama sabah sabah yani sabah sabah soğan yesim gelmiyor belki. Soğanlılar vay be, soğanlılar büyük. İleride abi, soğanlılar yüzde yetmiş bir. yüzde yetmiş bir. Ben gideyim menemen yiyeyim. <laughs> Soğanlı menemen. <laughs> Me- e, soğanlı soğanlılar kazandı. Tuzoy.